Kışlık sos hazırlıyoruz. Domateslerin kabuklarını soyduk. Sonra domatesler robotta çekilecek. Yaklaşık yarım saat kaynamaya bırakılacak. De çekiyoruz robotta. Bunun için yaklaşık 7,5 kilo domates kullandık. 6 kilo da kapya biberi kullandık. Yani domateslerin üzerine kapya biberler ilave edilir. 4-5 baş sarımsak ıslanır, ayıklanır. Biber ve sarımsakları ekledik. Şimdi de maydanozları ekliyoruz. Zeytinyağı, bir su bardağı sirke ekledik. Kaya tuzu ekledik biraz. Bir 10 dakika daha bu şekilde kaynadığı zaman ezmemiz hazır olacak. Yaklaşık 4-5 baş sarımsak, yarım kilo sivri biber, bir bağ maydanoz, tuz, bir su bardağı sirke, bir su bardağı zeytinyağı ilave edilmiş oldu. Bu şekilde bir 10 dakika daha kaynayacak. Domatesli kapya biber sosumuz artık servise hazır olacak. Biraz sonra kavanozlayacağız. Kavanozlama işlemine de başladık. Sosumuz servise hazır olmak üzere kavanozlanmış oldu. Evet, mis gibi bir sos.